Hele o yüzük niye parmağında?
Bana unutmak istemediğim şeyleri hatırlatır.
Sende var ya bir gram akıl yoktur.
Sende var mıdır?
E ben seni Mardin'den getirdim güne lanet olsun. Hele o yüzük niye parmağında?
Bana unutmak istemediğim şeyleri hatırlatır.
Sende var ya bir gram akıl yoktur.
Sende var mıdır?
E ben seni Mardin'den getirdim güne lanet olsun.